Kuranes bir düşte vadideki kenti, ötesindeki sahili, denizi yukarıdan seyreden karlı dorukları ve denizle gökyüzünün birleştiği ırak bölgelere gitmek üzere limandan çıkmakta olan şirin boyalı kadırgaları gördü. Yine bir düşte Kuranes adıyla ortaya çıkmıştı. Çünkü uyanıkken başka bir adı vardı. Belki yeni bir ad düşlemek onun için normaldi. Çünkü ailesinin son üyesiydi ve varlığına kayıtsız milyonlarca Londralı arasında yapayalnızdı. Yani onunla konuşacak ve kim olduğunu ona anımsatacak pek fazla insan yoktu. Parasını ve topraklarını kaybetmişti. Çevresindeki insanların davranışları umurunda değildi. O düş görmeyi ve düşlerini yazıya geçirmeyi yeğliyordu. Kime gösterdiyse yazılarına güldü. Bu yüzden bir süre yazdıklarını kimseye göstermedi ve sonunda da yazmayı bıraktı. Dünyadan elini eteğini çektiği oranda düşleri yetkinleşti. Bu düşleri kağıda geçirmeye çalışmak boşuna bir uğraş olacaktı. Kuranes çağdaş biri değildi ve yazı yazan diğer insanları sevmiyordu. Onlar yaşamın üzerinden süslü efsane giysisini soymaya ve gerçeklik denilen iğrenç şeyi olanca çirkin çıplaklığıyla göstermeye çalışırken Kuranes tek başına güzelliğin peşine düşmüştü. Hakikat ve tecrübe güzelliği ortaya çıkarmayı başaramayınca o da onu düşte ve hayalde aradı. Onu hemen yanı başında çocukluğunun masal ve düşlerinin bulanık anıları arasında buldu. Gençliğinin öykü ve hayallerinin önlerine nasıl harikalar serdiğini bilen çok fazla insan yoktur. Çünkü çocukken dinler ve düş kurarız. Düşünür ama tam bir fikir oluşturamayız ve yetişkin bir insan olduğumuzda o düşleri, hayalleri anımsamaya çalışırız. Ama hayatın zehriyle körleşmiş, yavan biri olup çıkmışızdır artık. Ama bazılarımız büyülü tepeler ve bahçeler, güneşte çağlayan çeşmeler, mırıldayan denizlere yükseklerden bakan altın rengi uçurumlar, bronzlar ve taştan uykulu kentlere doğru uzanan ovalar, sık ağaçlı ormanların kıyısında haşeyle örtülmüş beyaz atlara binen kahramanlardan oluşan gölge gibi insanların tuhaf hayalleriyle gecenin ortasında uyanıveririz. Ve o zaman akıllı ve umutsuz olmadan önce bizim olan harikalar dünyasının fil dişi kapısına bir göz atmış olduğumuzu anlarız. Kuranes, ansızın eski çocukluk dünyasına geri dönmüştü. Düşünde doğduğu evi, atalarından 13 kuşağın içinde yaşamış olduğu, kendisinin de içinde ölmeyi umduğu sarmaşık kaplı büyük taş evi görüyordu. Ay ışığı vardı. Kuranes bahçelerin içinden taraçalar aşağı yürümüş, parktaki meşeleri geçip uzun beyaz köy yolu boyunca ilerleyerek sessizce mis kokulu yaz gecesine çıkmıştı. Köy gözüne çok eski göründü. Tıpkı ayın küçülmesi gibi kenarından başlayarak yavaş yavaş tükenmeye başlamıştı.
Kuranes, küçük evlerin sivri çatılarının uykuyu mu yoksa ölümü mü barındırdığını merak etti. Uzun otların fışkırdığı sokağın her iki yanındaki camlar ya kırılmış ya da ince bir pusla kaplanmış gibi duruyordu. Kuranes oyalanmadı. Belirli bir amaç onu çağırıyormuş gibi zorla ağır ağır yürüdü. Uyanıklık, yaşamının hiçbir hedefe yönlendirilmeyen dürtü ve arzuları gibi bir yanılsama olabileceği korkusuyla çağrılara boyun eğmeme cesaretini gösteremedi. Sonra köy yolundan ayrılıp uçurumdan yana götüren dar bir yola doğru çekildi ve madde evreninin sonuna, köyün ve tüm dünyanın ansızın içine yuvarlandığı, sonsuzluğun yankı vermez boşluğuna, gökyüzünün bile bomboş olduğu, ufalanan ayın ve göz kırpan yıldızların aydınlatmadığı bir uçuruma geldi. İçindeki inanç onu uçurumdan aşağı atlamaya zorladı. Atladı ve aşağıya doğru indi babam indi. Karanlık, biçimsiz, düşlenmemiş düşlerin, kısmen düşlenmiş düşler olabilecek solgun bir ışıkla parlayan kürelerin ve dünyanın tüm düşçüleriyle alay ediyora benzeyen gülen kanatlı şeylerin yanından geçti. Sonra karanlıkta bir gedik açılır gibi oldu ve çok çok aşağılarda ışık saçarak parıldayan vadi kentini gördü. Geri planda deniz, gökyüzü, dorukları karla kaplı, sahile yakın bir dağ görülüyordu. Kuranes tam kenti gördüğü anda uyandı ama kısacık bir an görmüş olsa bile bu kentin çok uzun zaman önce bir yaz günü öğleden sonra bakıcısına hissettirmeden uzaklaşıp köyün yakınlarındaki bir uçurumun kıyısına uzanarak bulutları seyrederken denizden gelen ılık yelin etkisiyle uyuyakaldığında ruhunun sonsuz uzunlukta bir saat ikamet ettiği Tanarya dağlarının ötesinde uzanan Utnargai Vadisi'ndeki Celephais kentinden başka bir kent olmadığını biliyordu. Kendisini uzandığı yerde bulup uyandırarak eve götürdüklerinde itiraz etmişti. Çünkü tam uyandırıldığı sırada denizin gökyüzüyle birleştiği cazip diyarlara doğru altın bir kadırgayla yelken açmak üzereydi. Şimdi de uyandığı için bir o kadar öfkelendi. Çünkü bezdirici 40 yıldan sonra masal kentini yeniden bulmuştu. Ama 3 gece sonra Kuranes yeniden Celefais'e geldi. Daha önceki gibi önce uyuyan ya da ölmüş olan köyü gördü düşünde. Sonra insanın sessizce aşağı yuvarlandığı uçurumu. Yeniden önünde bir gedik açıldı ve kentin parıldayan minarelerini, mavi limanda demir atmış zayıf kadırgaları gördü ve Aran Dağı'nın denizden esen yellerle bir o yana bir bu yana sallanan ginkgo ağaçlarını seyretti. Bu defa onu oradan kapıp uzaklaştıran olmadı. Kanatlı bir varlık gibi yavaşça yeşil yamaçlara doğru alçaldı ve sonunda ayakları çimenlere değdi. Sahiden de Utnargai Vadisi'ne ve muhteşem Celephais kentine gelmişti. Kokulu otlar ve parlak çiçekler arasında yürüyerek yamacı indi. Köpürerek akan Naraksa üzerindeki yıllarca önce adını kazıdığı tahta köprüden geçti. Fısıltılarla dolu koruluktan geçip kent kapısının yakınındaki taş köprüye geldi.
Her şey eskisi gibiydi. Ne mermer duvarların rengi atmış ne de üzerlerindeki parlatılmış bronz heykeller kararmıştı. Kuranes tanıdığı, bildiği şeylerin yok olmasından kaygıya kapılmaması gerektiğini anladı. Surlar üstündeki nöbetçiler bile aynı ve anımsadığı kadar gençtiler. Bronz kapıyı geçip damarlı akik kaldırımlar üzerinde yürüyerek kente girdiğinde tüccarlar ve deveciler onu sanki hiç uzaklara gitmemişçesine selamladılar. Orkide çelenkli rahiplerin ona Utnargai'de zaman olmadığını, sadece ebedi gençlik olduğunu söyledikleri Firuze Tapınak'ta hiç değişmemişti. Sonra Kuranes, Sütunlar Caddesi'nden geçerek tüccarların, gemicilerin ve denizle gökyüzünün birleştiği diyarlardan gelmiş tuhaf insanların toplandığı deniz tarafındaki surlara doğru gitti. Bilinmeyen bir güneşin altında balkıyan dalgacıklara ve sessizce limana süzülen uzak diyarların kadırgalarına gözünü dikerek orada uzun süre kaldı. Ayrıca azametle sahilden yükselen, bir o yana bir bu yana salınan ağaçlarla etekleri yemyeşil ve karlı dorukları gökyüzüne değen Aran Dağı'nı da uzun uzun seyretti. Kuranes, hakkında o kadar tuhaf öyküler dinlediği Irak diyarlara bir kadırgayla gitmeyi her zamankinden fazla istiyordu ve uzun zaman önce kendisini oralara götürmek için anlaştığı kaptanı aradı yeniden. Atib'i her zamanki oturduğu baharat sandığı üzerinde otururken buldu. Atib, aradan zaman geçmiş olduğunu fark etmişe benzemiyordu. Sonra ikisi bir sandala binerek limandaki bir kadırgaya doğru kürek çektiler ve kürekçilere gereken emirler verildikten sonra gökyüzüyle birleşen dev dalgalı Serenarya denizine açılmak için manevralara başladılar. Günlerce dev dalgalarla boğuşarak yol aldılar ve sonunda denizin gökyüzüyle buluştuğu ufka ulaştılar. Kadırga burada bir an bile durmayıp pembeye çalan yumak yumak bulutların arasından göğün mavisine süzülüverdi. Kuranes gemi omurgasından çok aşağılarda hiç azalmayacağı veya yok olmayacağı benzeyen bir gün ışığında tembelce serilmiş tuhaf topraklar, nehirler, inanılmaz güzellikte kentler görüyordu. Sonunda Atib ona yolculuklarının sonuna yaklaştıklarını, birazdan batı yelinin gökyüzüne doğru estiği semavi sahilde inşa edilmiş bulutların pembe mermer kenti Serenya'nın limanına gireceklerini söyledi. Ama kentin oymalarla süslü en yüksek kulelerinin göründüğü anda uzaydan bir yerlerden gelen bir sesle Kuranes, Londra'daki çatı katında uyandı. Bundan sonra Kuranes aylarca boş yere olağanüstü celephais kentini ve onun gökyüzüne doğru yol alan kadırgalarını aradı. Düşleri onu birçok harikulade ve işitilmedik yere götürdüyse de karşılaştığı hiç kimse ona Tanarya dağlarının ardındaki Utnargai'yi nasıl bulacağını söylemedi. Bir gece uçarak birbirinden uzakta tek tek cılız kamp ateşlerinin yandığı, garip, kaba tüylü sürülerin başlarındaki hayvanın boynunda çın çın öten çanlarla dolaştığı karanlık dağların üzerine geldi. Bu dağlık ülkenin çok uzak olması nedeniyle bugüne kadar çok az insanın görebildiği en vahşi kısmında sırtlar ve vadiler boyunca zikzaklar çizen insan eliyle inşa edilmiş olamayacak kadar büyük, iki ucu da görünemeyecek kadar uzun bir duvar ya da geçit buldu. Tan ağarırken bu duvarın öte yanındaki garip bahçelerin ve kiraz ağaçlarının diyarına geldi. Gün doğduğunda kırmızı ve beyaz çiçekler, yeşil yapraklar ve çimenler, beyaz patikalar, elmas dereler, mavi göletler, oymalı köprüler ve kırmızı çatılı pagodalardan oluşan öyle bir güzellikle karşılaştı ki, duyduğu büyük hazzın etkisiyle bir an için Celefais'i unuttu. Ama beyaz bir patikadan aşağı, kırmızı çatılı bir padogaya doğru yürüdüğünde yeniden anımsadı. Kuşlar, arılar ve kelebeklerden başka insanlar da bulabilseydi, onlara Celephais hakkında sorular soracaktı. Kuranes bir başka gece döne döne çıkan sonu gelmez rutubetli basamağa tırmanarak dolunayın aydınlattığı çok geniş bir ovaya ve nehre yukarılardan bakan bir kulenin penceresine geldi ve nehrin karşı yakasında uzanan sessiz kentte daha önce bildiği bir özellik ya da düzeni seyretmekte olduğu sanısına kapıldı. Ufkun ötesindeki ırak bir yerlerden doğan ürkütücü bir tan kızıllığı, kentin yıkıklığını ve eskiliğini, sazların kapladığı nehrin kıpırtısızlığını, fetih seferinden döndüğünde Kral Kinaratolis'in tanrıların intikamıyla karşılaşmasından beri bu toprakların üzerine çökmüş olan ölümü göstermeseydi, aşağı inip Utnargai'nin yolunu soracaktı. Böylece Kuranes hiçbir sonuç elde edemeden harikulade Celephais kentini ve gökyüzündeki Serenya'ya yelken açan kadırgalarını aradı durdu ve bu arada birçok olağanüstü şeyle karşılaştı. Bir defasında soğuk çöldeki Lenk yaylasında tarih öncesi bir manastırda tek başına yaşayan, yüzünde sarı ipekten bir maskesi olan ve betimlenmemesi gereken başrahibin elinden kıl payı kurtuldu. Zamanla bomboş geçen gündüzler sabırsızlığını öyle artırır oldu ki uyku sürelerini uzatmak için uyuşturucu satın almaya başladı. Haşhaş epey işe yaradı ve haşhaş onu bir defasında uzayın, biçimin mevcut olmadığı, ışık saçan gazların varoluşun sınırlarını araştırdığı bir bölgesine yolladı. Ve menekşe renkli bir gaz ona uzayın bu bölgesinin onun sonsuzluk dediği şeyin dışında olduğunu söyledi. Bu gaz gezegenleri ve organizmaları daha önce duymamıştı ama Kuranes'i maddenin, enerjinin ve yerçekiminin var olduğu sonsuzluktan biri olarak tanımladı. Kuranes, minareleri göğü delen Celefais'e dönebilme konusunda artık çok endişe duymaya başlamıştı. Bu yüzden uyuşturucu dozunu artırdı. Ama sonunda hiç parası kalmadı ve uyuşturucu satın alamaz oldu. Sonra bir yaz günü tavan arası odasından dağıtıldı ve amaçsızca sokaklarda dolaşırken bir köprüden geçti ve evlerin giderek seyreldiği bir yere geldi. İşte orada emeline nail oldu. Celefais'ten gelen ve sonsuza kadar orada yaşaması için onu beraberinde götürecek olan bir şövalye kortejiyle karşılaştı. Demir kıratlara binmiş, pırıl pırıl parlayan zırhlarının üzerine tuhaf armalar işli altın renkli cübbeler giyinmiş şövalyeler çok alımlıydılar. Öyle kalabalıktılar ki Kuranes onları neredeyse ordu sandı. Ama onun şerefine gönderilmişlerdi. Çünkü Utnargai'yi düşlerinde yaratan oydu ve şimdi de oraya ebediyen baş tanrı olarak atanıyordu.
Sonra Kuranes'e bir at vererek onu süvari alayının başına geçirdiler ve hep birlikte azametle Surrey'in yüksek meralarından geçerek Kuranes ile atalarının doğmuş olduğu yere doğru ilerlediler. Çok tuhaf ama atlılar yollarına devam ederken sanki dört nala zaman içinde geriye doğru gidiyorlardı. Çünkü alacakaranlıkta ne zaman bir köyden geçecek olsalar ancak Chaucer'ın ya da daha eski insanların görebilecekleri türden evler ve köylüler görüyorlardı. Bazen de küçük bir hizmetli grubunun izlediği at sırtında şövalyelere rastlıyorlardı. Karanlık bastığında daha hızlı yol almaya başladılar. Çok geçmemişti ki sanki havadaymışçasına esrarengiz bir şekilde uçuyorlardı. Şafağın kül rengi aydınlığında, çocukluğunda ayakta, düşlerinde ise uyur durumda ya da ölü olarak gördüğü köye geldiler. Köy şimdi ayaktaydı. Atlılar cadde boyunca gürültüyle ilerleyip, düşlerin uçurumunda sona eren dar patikaya girerlerken erkenci köylüler eğilerek onları selamladılar. Kuranes bu uçuruma daha önce sadece geceleri girmişti. Gündüz nasıl göründüğünü çok merak ediyordu. Bu yüzden süvari kolu uçurumun kıyısına yaklaşırken heyecanla gözlerini dört açtı. Uçuruma doğru yokuşu dört nala çıkarlarken batıdan bir yerlerden altın rengi bir parıltı ortaya çıkıverdi ve tüm manzarayı ışık saçan bir örtüyle kapladı. Tüm uçurum kaynaşıp duran gül pembesi ve havai mavinin muhteşem bir karmaşasına dönüştü. Şövalyeler topluluğu uçurumun kenarından zerafetle aşıp parlak bulutlar ve gümüş parıltıları arasından aşağılara doğru uçarken görünmeyen sesler, coşku dolu şarkılar söylediler. Atlılar altın kumların üzerinde dört nala gidiyorlarmış gibi atlarının ön ayakları gökyüzünü eşeleyerek durdurak bilmeden aşağılara uçtular. Sonra ışıklı buharlar dağıldı ve ortaya çıkan büyük bir parlaklık Celephais kentinin ötesindeki sahilin, denize yukarılardan bakan tepesi karlı dağın ve denizle göğün buluştuğu ırak diyarlara gitmek üzere limandan açılmakta olan zevkle boyanmış kadırgaların parlaklığı çıktı. Ve bundan sonra Kuranes, Utnargai'ye ve tüm komşu düş ülkelerine hükmetti ve sarayı Hümayun'unu bir celephais bir bulutları andırır Seranya'ya taşıdı durdu. Yarı terk edilmiş köyden şafak vakti geçen serserinin Innsmouth'taki yarların dibinde yatan cesediyle boğazın dalgaları alay eder gibi oynayıp, hayli şişman ve çok saldırgan bir bira milyonerinin tükenmiş bir soyluluk atmosferinde hoşça vakit geçirdiği Trevor Towers yakınlarındaki sarmaşık bürümüş kayalıkların üzerine atsa bile o hala orada hüküm sürmektedir ve mutluluk içinde sonsuza kadar da hüküm sürmeye devam edecektir.